Birlikte video çekiyoruz. Kanka mesleği
Tamam atıyorum kanka.
gelmiş. Dur lan. En, iki maç atacağız. En çok kazanan bu kanalın sahibi olacak.
Ve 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 kankamı seviyorsanız.
Ve kankam, kankamı ve beni seviyorsanız abone olun.
Eğer beni seviyorsanız abone olun. Eğer arkadaşımı seviyorsanız like atın.
Daha. Takımım.
Burada takımlara göre de abone ve like atın.
Şurası çok güzel olacak.
Hmm. Bir ya da burada otuz bir otuz bir yazdığımıza bakmayın.
Şükrü Saraçoğlu'nda büyük derbi El Hilal versus Fenerbahçe.
Burada
Stadyum Olimpik'teyiz.
girmiyor, girmiyor.
Rakibin internet bağlantısı kötü diyor. Ay ben, Ömer ben sizin internet bağlantınızı.
Ne var? Bak otuz bir geçiyor bak.
O yüzden bak.
Kesin yüzde bir milyon. Çık bir daha atacağım.
Kanka bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Gir F C. Çıktık.
Hadi, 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 hadi.
Girdik F C Mobile.
Ee, niye yan yana annemin telefonu var, senin de tabletin var? Ben onu anlamadım.
Sonra
Şöyle.
Salsana
Bir. Arkadaşlar bunu anlayanlar yoruma yazsın.
<laughs> Şifreyi ben öğrendim. Kanka direkt giriyorum sana arkadaşlar.
At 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 at.
Yalnız adın yakıyor.
Of erkek.
Attım istek. Nasıl lan devre dışı diyor. Dur bir daha attım.
Ne oluyor ya?
Oğlum sen bir daha at bana. Eşleştirme devre dışı diyor bende.
Bende de.
Şey yap bakayım, karşı atak at bakayım.
Bir saniye dur bekle. Bekle bir azaltalım.
Olmazsa karşı atak at.
Olmadı karşı.
Karşı atak.
Olursa burada direkt çıkıyor. Oluyor.
Bak.
Bir saniye. Bende yok.
Bu tablet senden pahalı.
Ha, ya.
Dur.
Bekle bir.
Bir dakika.
İzle şimdi. Kanka dur, oyun çökmüş.
Nereden oldu?
Girmiyor çünkü oyun çökmüş. <clears throat> Takımı böyle görüyorlar mı?
Hayır. Takımın yakıyor zaten kanka. Takımı seksen altı. Tamam. Şimdi çökmesi geçmiştir belki.
Şeyleri almaz. Şeyleri al.
Tamam, ağızdakileri alırım şimdi. Heh.
Ya mağazadakilerini alsana.
Tamam sen at bir de. Ha gel.
Yok yok. Olmuyor, ben atmadım. Mağazadaki şeyleri alsam. Ha oldu.
Geldi mi?
Yo yo sen mağazadakileri al, ondan sonra ben beklerim.
Kamara geldi. Ya yalnız adım. Yes. Bakalım kim kazanacak mesela.
Bakalım girdi. Ha girdi.
Bu sefer de bizimki yavaş geliyor ama.
Bak benim koç gibi.
Oğlum ben oynayamam, sadece hafta sonu girebiliyorum tablete. Bunu da bilirsin.
seksen beş seksen beş.
Sadece cuma, cumartesi sadece cuma, cumartesi ve pazar video gelecek.
Orta sahada niye ben seksen beş seksen beş ya?
Hafta içi video gelmeyecek, haberiniz olsun.
Ne alaka? Ha doğru, okul var. Burada bir şey diyeceğim. Yaşımızı söylemiyorum. Çünkü belki e, ne diyeyim?
Trolleyenler var.
Evet.
Ne alaka?
Çünkü ben
Santa orada ama oraya mı Icardi.
yanımdaki otuz bir yaşında değil.
Ama ama ben aslında Beşiktaş. Ben anladım.
Ben Fenerliyim. Ama Fenerliler like atsın. Beşiktaşlar abone olsun.
Tamam.
Galatasaraylılar da yorum atsın.
Ben anladım. Güzel geliyorum bu arada. Hayır Marco sen de orası. Hayır hayır.
Lan vur.
Nasıl sekti?
Lan.
Mert Günok.
Sabri.
Ses.
Tamam.
Sen sen
Ligin en kötü, ligin en kötü kalecisi az önce bana laf söylüyordu.
sen nesin lan? Sucuk. Hani şey derler ya Azerbaycan'dan salam.
Bu rolü.
<clears throat> Kanka hani şey derler ya Azerbaycan'dan salamlar.
Bu rolü. Hadi. Ya alamadım ya. Ne? Nereye dikiyorsun lan?
Azerbaycan'dan salamlar diyor ya.
Hayır ben o Romero.
Salam. Lan o Romero stoper değil miydi?
Hayır. Romero dedim.
E tamam. O Romero stoper işte.
Hayır başka Romero dedim.
Kaan Ayhan hemen kaleci mi anlamadım zaten.
Ay kafasıyla
Tamam. Hadi Icardi.
sağlam Icardi.
Bu arada Galatasaray Icardi sevenler gene like atsın.
Sövenler var şu an.
Mesela yanındaki eleman. Aa, Günok.
Lan vur.
Tamam herhalde.
Benim en güçlü oyuncum burada Broly.
Günah.
Sabri. Bu, bu yüzden kötü.
Benim suçum, benim suçum.
otuz bir mi? otuz birler bizim de ya. Ne alakaysa.
altmış sekiz değil mi?
Deneme iki üç. Vur.
Ya.
Annemin ismi Hatice. Neticedir.
Kanka arada yedi gen fark var.
yedi mi? A beş.
Tamam.
seksen bir. seksen altı. Çıkartamıyorum ya.
Tamam seksen beş maça liste. Mazraoui. Ya pas veremiyorum oğlum ya. Bir de benimki çöküyor.
Ronaldo'su. Benim hiç çökmüyor ya. Sanki. Mourinho'ya bayılıyorum ya.
Evet çökmüyor. Cavacho. Oyarzabal güzel pas. Majer. Vurdu.
Hayır, hayır, hayır.
Oy.
O gol olmazsa en a...
Mert.
Neden o direkt?
Oy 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 Mert yok. Tutam tutam tutam. İki sepet tutam.
Al sana tüten. Al sana tüten. Al sana tüten. Al sana tüten.
Dur.
Lan. Bu hareket ne alaka? Hareket ne?
Defansın hatası var. Kalecinin suçu yok.
Ne bileyim.
Abi sen aldın ki arada beş gen fark var. beş gen fark bile ne yapıyor? Ben eskiden yüz otuz bir genlere yeniyordum. Yani hakemi kiralamış.
Niye?
Hakemi kiralamış.
Sen de niye dev sahibinde kendinde şeyi?
Kanka sen ev sahibisin de o yüzden.
E sen...
Her şey şey herkes de kendini ilk önce gösteriyor işte. Bak. Pişmani.
Ev sahibi benim ya.
Mazraoui. Tamam Larson. Larson.
Gole aldı vay. Mayer.
Açtı içeri.
Romero bura...
Maçalister. Helal.
Romero burada böyle yaptı bak. Geldi göğsüyle vurdu ha. Bak izle.
İzleyelim.
Bak geliyor. Seninki vuruyor bak kafasıyla vuruyor.
Aynen.
Onu da tutarsın Romero. Yani atla amcu.
La, o senden, o senden daha.
<laughs>
Ya.
Aa, arkadaşlar Eymen'in öldü. Eymen, Eymen, Eymen. Hadi Mayer.
Abart.
Az önce direkt vurdum öyle. Dışarı. Aa.
Bak dışarı. Orası bomboş.
Eymen ilk kez pas attı.
Yağdır oralara. Yağdır oralara. At arasını. Çevir içeri. Yeah!
Bak bir şey diyeceğim. Oyunun bir hatası var, o da kafada. Yerinde böyle geri neden nasıl hemen o kadar hızlı vuruyor?
Kanka yavaş verdi.
Vuramaz. Bak izle.
Bak ben arkaya açacaktı.
Bak direkt bu kadar.
Aa böyle vuruyor.
Kanka böyle dokunuyor gol oluyor.
Ya yürü git.
iki sıfırdan iki iki.
Ya olmuyor.
Helal. Pas vermeyi bilmiyor. Diaby. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan.
Gol.
Ya ne penaltısı. Ya! Abi köşeyi buldum ama ya.
altmış sekiz.
Köşeyi buldum ama ya.
Sana girsin altmış sekiz.
Ne konuş lan?
altmış sekiz.
Başladı, yeni başlık buldum.
Hayır. İçeride. Nasıl bir
Hadi Mazra, helal.
Allah.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Aha. Yemedi. Uf, Ronaldinho Marcao'yu öf etti.
Kanka. Yani bu Galatasaray'dır ya aslında. O ne geliyor? Ya oğlum yapmayın şunu ya. Stopere bak ya.
Erkek seksen yedi attı işte, seksen yedi. Burada offside yok, iyi ki çizgimde durmuş bu arada. Atla. E bende de niye atlamıyor?
Kanka bundan sonra şey, yap, şey atalım mı?
Karşı.
Free Fire.
Ben varım.
Maça liste tamam. Garson.
Ama kanka.
Bir maç açacağız. Karar değiştirdik.
Yok öyle bir şey.
Evet.
Kanka videoda söverler söverler. Söverlerse bu
Eh eh baba baba.
yalancılar derler onu. Demezler mi? Kendi kalesini gerizekalı dedi.
Lan taraftarlar Beşiktaş diyor.
Hadi. Hadi ya. Burada pas attım ha. Şut çekmedim.
Ha.
Pasa bastım.
Free Fire'a gir. Free Fire'a gir. Free Fire'a gir. Al ye. Al karabaş.
Hadi am.
altı gol oldu maçta ya. Ben Free Fire'a giriyorum.
Ya mal. En adı mal.
Çıktım.
En adı göt.
Kes.
En adı şerefsiz.
Lan girmiyor. Abi.
Oyundan çıktın.
Evet. Neye girsem acaba?
Mayer gelse.
Orada orada seviye yükseltmiyor. Ben ama bir.
Aynı oyuncuyu çıkarmak gerekiyor. Bu oyuncudan
O zaman kanka ben seviye yükseltebiliyorum. Bende iki tane altmış beşlik yetmiş beşlik def defans var.
Aa, yetmiş altı oluyor ama. Bir genin artıyor.
E tamam.
Uf, dört yüz elli G P.
Uy.
Bir dakika koyayım şunu.
Kaleciyi biraz yükselteceğim. Bok gibi oldu.
Tamam, ondan sonra gel antrenman.
Bir saniye. Romero niye yüz yirmiye basılıyor?
Kanka. O.
Sattın herhalde.
Yok burada. Kanka ben iki dakika tuvalete gidiyorum. Bak bir şey yaparsan video kaydını açıp söyle.
Of erkeklerim benim. Of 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 of. Eymen bu açılmıyor. Video. Sen niye tuvalette sıçıyorsun? Aa. Hayır, ne video? Toplayacağız. Sessiz zaten.
Ha? Ömür. Annem geldi.
Hayır, annemin çok ses almaz. Anlamaz. Kanka o zaman zaten komik olur.
Aynen doğru. Hayır.
yetmiş altı yaptım oyuncumu.
Ne? Güncelleme.
Burada biz çok zengin.
Renk ne lan? Biraz.
Ben mesela ne diyeyim? Bir daha mı yüklüyorsun?
Yok lan. Şey, güncel.
E ben de güncelleme vermiyor.
Sen o zaman otomatik güncelleniyordur. Ne yapıyorsun lan Ömür Parasul?
Oğlum bütün herkes adını duydu ki. Bu yanındakinin adı da Eymen Keltoş.
Kes lan.
Şaka, Eymen Koyuncular.
Hayır Neymar.
Muhammed Eymen Koyuncular. Ben ona Mami diyorum.
Hakikaten tamam lan Mami desene.
Diyeyim.
Ama sen bilirsin. Sen öyle ister de.
Kanka derim daha iyi. Oha!
Oha.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bu arada kanka benim adam.
En sevdiğim oyuncu. Kuşan. Origami gelmiş.
<laughs>
Origami. Ben şimdi bunu... Bu ses ne oluyor lan? Ha Oryan pardon. Özellikleri nereden ekliyor?
Kanka. Lan şu otuz altı değil. Aa, altın dört benim.
Bak bak.
Senin altın kaç?
Kanka bak.
Altın bir.
Baksana bir. Saldır saldır saldır.
Oha oha oha.
Hangisini daha? Bu.
Hulk açtım attım istek.
Bu.
Kabul et. Abu Bakar mı? Abu Bakar mı yazıyordu orada?
Evet. Ömer yap. Ben yaptım.
Abu Bakar ne lan?
Ömer yapmış. Dur ben yaparım. Arkadaş takma atı.
Ben bu ben bu kahveyi düzelteyim mi?
Yo böyle seviyorum.
Ne oynayalım?
Abi kar hala.
Ne oynayalım?
Ha Neymar olur.
Ne oynayalım? Kime diyorum?
Hmm, versen bana bir oynayayım. Üçlük kurt mu?
De, girelim mi? Yeni gelmiş.
Girek.
İkili oluyormuş. Bas hadi.
Dur onaylamam gerekiyor bekle. Süt mü çekiyor lan seninki? Bak bak bende gözüküyor. Ben de lavaboya gitsem.
Aha hemen girdi. Çok sıçtıysan git.
Yok sıkışma.
Aa moruz.
Lan.
Yemek.
Oo bak. Bak bak. Üç takımlı.
F F uçağı, A V M, U M P, U M P. Bir de U M P kanka. Kesin.
Bak. Biz ikiyiz. Onlar iki. Bir de bir takımlı var.
Aa, en fazla üç puana sahip olanmış.
Biz bunu aldık.
Benim ayarlarımla sen hayatta oynayamazsın. Tamam.
Öldürürsün onu. Lan. F F bıçağıyla öldürdü burada. Kanka F F al. Hadi. Mal onlar. Lan bir.
Ya bu A V M'yi niye aldı?
Kanka F F al. F F. Geliyor.
Göreceği varsa göreceği de vardır.
üç kill sen al.
Takım Fatih. Fatih lan ağlamayın.
yedi puan aldı.
Fatih ağlamayın.
Derste böyle.
Fatih yaz. Biz Fatih'iz ha bu arada.
Fatih miyiz?
Fatih Ligi dedi bize.
Fatih Ligi tamam. Ben biraz saldırmamadan oynayacağım.
Öldü sana neden ama?
Öldü.
Sarı takım bitti. Adamı gördüm. Vurdum altmış yedi.
O benim tarafa kaçacak kız.
altmış yedi.
Canı
Oha canım bir. Canımın bir olduğunu daha yeni gördüm. Helal.
Kanka neredeyim bak?
Ana adamı tam tersine yapmışsın.
Adamın tersinde olduğum için yenemez. Burada sarı takım çok kötü oynuyor. Sanki bot değil mi o sarılar?
Aynen sarı bot gibi.
Şu birbirlerinin dibindeler. Parka da çıkarız sonra. Ama maç yapamayacağız.
Aynen bugün rahatız. Neden?
Ay parkta bu tab video mu çekeceğiz? Anne izin verir mi?
Aşağıda. First blood.
Anam anam.
Double kill. Kanka dur dur. Kanka buz atacağım kanka. Ye sen bakalım şunu.
Bir canım. Origami.
Lan nasıl vuruyor?
Tamam. Canı dokuz.
Can bas. Can can can.
Nereden geliyor hiç bilmiyorum.
Gördüm gördüm.
Dur görmemiş görmemiş biliyorum gör.
Şuradan gitti.
Biliyorum görmemiş beni. Vallahi. Gel götün yoksa.
on sekiz sıfır sıfır.
Sarı takım sıfır sıfır daha.
Bizde. Bende bende sal.
Sarı takım sıfır iki.
Ne alayım?
Pompalı savaşı.
Bir de şartlıdan mı? M sekiz mi?
Şarj Ozan da al. Tamam yeter.
Ne ağzını belirleyeceğim.
Uzakta ben bunu kullanıyorum. Kanka çok dalmayacağım ben.
Ben şey yapacağım.
İkisi de vurmuyor. Burada sarı takım bot. İkisi yan yana duruyor. Bot o ikisi.
Tamam.
Yenilirsem sıkıntı yok.
Ne yenilmesi be abi? Bak takım Fatih'i. Gördün mü? Yazdı.
Sende yazıyor, bende yazmadı.
yirmi beş on on.
Kral benim.
Nasıl lan?
İki kill de ben kazanmış.
Kanka altı kill birinci.
E bende niye az önce tak gösterdi? Ha bu turluk herhalde.
Aynen.
Burada şey sarı takım bot. Direkt bot. A V M mi? Ben origami ile aldım.
Origami ne lan?
Ben origami diyorum.
Ya çaldı onu. Burada benim yanımda kim durursa canını öyle bir özelliği var.
Nerede lan bu?
Yok A F K. Aa ben çıktım şimdi takım Fatih'e. Oğlum çok güzelmiş.
Aynen.
Ben bir daha oynayacağım bana ne?
Baksana otuz iki.
Hadi. Bir şey diyeceğim var mı?
Oy.
Bak bunlar bu.
Diğerine, diğeri de A F K'sa sandı. A F K mı?
Double kill.
A F K mı? Evet. Oğlum sen o özelliği lan nereden aldın?
Karakterin özelliği. Benim özelliğim değil, karakterim var.
Hangi karakter o?
Orino.
Ee, oyun o. Göster bakayım.
Chegou a hora, solta o som.
Bir bakayım.
Bu mu?
Yok yok o tamam. Bak bu. Orion.
From now on, I'll do whatever I want.
on bin. Çok güzel bu ya.
Kızıl harita. Bende var işte o. Bir sürü karakter verdi.
on bin biriktirmem lazım.
Birikti.
Bir dakika sen göre.
Kanka kapanış yap.
Tamam. Sen görevlerini almıştın değil mi? Sen hangi göreve girmiştin, bu mu?
Buna girdim ben. Yok bu değil. Şu muydu? Ha bu. Burada tümünü al dedi. Tıkladım, hepsini bana verdi. Oyun dondu. Tümünü aldı bu. Bu şarkı güzelmiş.
Hı. Ah.
Heh. E bende de var.
Hangisi de bu? Bu değil mi?
He? Kanka sen kapanış yap.
Tamam.
Hadi.
Kanka bana su getirsene.
Tamam.
Ayaktayken. Şunu bir kostüm yapalım arkadaşlar. Çok güzel. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.